Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlerle yine benim meşhur çırpıcımla, bu içecek yaptığımız, benim kurtarıcım oldu son zamanlarda, bir maske yapacağız. Bunun için malzemelerimiz yumurta akı, az haşlanmış, böyle tam lapa haline gelmemiş pirinç, bir tatlı kaşığı kadar, tabii suyuyla birlikte, bu şekilde suyuyla birlikte. Şimdi bu maskemiz, yumurta akının özelliklerini ya da pirincin özelliklerini saymaya gerek var mı bilmiyorum ama maskenin amacı hem cildimizi beyazlatmak hem de yumurtanın gözenekleri temizleme olayını zaten hepimiz biliyoruz. İkisini aynı anda yapabilmek. Şimdi şöyle pirincimi ve suyla birlikte döküyorum. Yumurta akımı, bir yumurta akımı koyuyorum içerisine. Bu şekilde kapağımı kapatıyorum. Şöyle biraz karıştırıp hafif homojen hale getireyim ki pirinçler altta kalıp şey yapmasın. Gördüğünüz gibi böyle önce elinizde iyice bu şekilde sallayabilirsiniz ki bıçağın altında pirinç kalmasın diye. Gerçi arada çıkarıp karıştırıp tekrar takıyorum. Ama olsun. Biz yine de tamam. Şu zımbırtıyı da kullanmayı henüz tam. Evet arkadaşlar, bakalım olmuş mu? Birazcık daha. Evet, çok fazla karıştırıp yumurta akını böyle çok fazla koyulaştırmaya gerek yok. Çünkü yumurta akı çırpıldıkça koyulaşıyor. Ama biz böyle daha sıvı bir maske elde etmek istiyoruz. Evet, maskemiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, maskemiz budur arkadaşlar. İyice pirinçlerimizi yumurta akıyla homojen hale getirdik. Şimdi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle cildimize yediriyoruz. Bu şekilde şöyle. Biraz böyle yoğun bırakıyorum ki çünkü yumurta akı birazdan koyulaşmaya, donmaya başlayacak. Hafif.
Evet, bunu bu şekilde sürüyoruz. Arkadaşlar en az 20 dakika bekletmemiz gerekiyor. 20 dakika sonra zaten biraz daha dediğim gibi yumurta akından dolayı birazcık daha böyle bir hafif kurumaya başlayacak, sertleşmeye başlayacak. Çıkarırken de elimizi ıslatalım, yüzümüze bir dokunduralım. Sonra peeling yaparak şu şekilde şöyle peeling yaparak böyle böyle ki gözeneklerimizin içi temizlenmiş olsun iyice. Bu şekilde peeling yaparak çıkaralım ve normal, hiç sıcak olmayacak, normal çeşmeden akan su soğukluğunda yıkayalım. Haftada bir kere yapabilirsiniz. Yumurta alerjisi olanlar tabii kesinlikle yapmasınlar. Ya da isterseniz önce elinizin üzerinde ya da cildinizin çok ufak bir yerinde yüzünüzde deneyip alerjik durumunuz yoksa ona göre yapabilirsiniz. Ben rahatlıkla yapıyorum ve çok memnunum. Hem pirinçten dolayı cildimin tonu eşitleniyor. Hem de yumurta akından dolayı burnumun üzerindeki özellikle o siyah noktalar ve gözenekler tertemiz oluyor. Haftada bir kere yapıyorum ben. Size de haftada bir kere tavsiye ediyorum ama yoğun bir leke ve yoğun bir gözeneğiniz varsa haftada 2'ye de çıkarabilirsiniz ama 20 dakika değil de 15 dakikaya düşürün lütfen. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.